Seçmeleri müsabakası yapıldı.
Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu Elazığ İl Temsilciliği tarafından organize edilen trap atıcılığı il seçmeleri yapıldı. İl genelinde yoğun katılımla gerçekleştirilen müsabaka neticesinde il birinciliğini Semih Tekmen, ikinciliği Murat Bankur, üçüncülüğü ise Selçuk Tekmen kazandı. Dereceye giren sporculara Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu İl Temsilcisi Şerafettin Yıldırım tarafından madalyaları takdim edildi. Şerafettin Yıldırım ödül töreninin ardından yaptığı açıklamada, Elazığ ilinin atıcılık sporuna göstermekte olduğu ilgi her geçen gün gözle görülür şekilde artmaktadır. İlimizin uzun zamandır sahip olmayı beklediği Trap Skeet atış poligonu ile ilgili olarak çalışmalarımız devam etmekte. Görevli arkadaşlarımızla hazırlamış olduğumuz proje çalışmamızı ilgili icra makamı temsilcilerimize iletiyoruz. Sportif atış poligonları emsal spor tesislerine oranla çok uygun maliyetlerle yapılabilen tesislerdir. İlimize sosyal ve sportif alanda geniş katkılar sağlayacak bu projenin hayata geçmesi için gerekli girişimlerimiz aralıksız olarak sürmektedir. Atıcılık sporuna ilgi duyan vatandaşların bu spor dalını kurumsal bir çatı altında yürütebilmesi için muhakkak suretle atıcılık lisansı sahibi olmaları gerektiğini belirten Yıldırım, atıcılık lisansı sahibi olmak isteyen vatandaşlarımız temsilciliğimize ya da Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'ne müracaatları halinde kendilerine yardımcı olunacaktır. Etkinliğimize katılan tüm sporcularımıza teşekkür eder, dereceye giren sporcularımızı tebrik ederim ifadelerine yer verdi.